Merhaba MİSLİNA.
Merhaba öğretmenim.
Geçmiş olsun kızım.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, MİSLİNA arkadaşımız on üç Eylül iki bin on üç Cuma günü okuldan eve giderken bir trafik kazası geçirdi. Kızım, kaza nasıl oldu? Anlat bakalım.
İyi oldu.
Ne oldu kaza? Sana nasıl çarptı araba? Anlat bakalım.
Önümde araba vardı.
Hı hı.
Öğretmenim.
Evet kızım.
Arabanın altında kaldım.
Hı hı.
Ayağım tekerleğin altında kaldı.
Evet kızım.
Ayağım, sonra da ayağım kırıldı.
Sonra ne oldu?
Bana çarpan ara, bana çarpan adam beni doktora götürdü.
Hı hı.
Sonra da iyileştirdiler.
Canın çok yandı mı çarpınca?
Yandı.
Çok ağladın mı?
Ağladım.
Annen neredeydi araba çarptığında?
Karşıdaydı.
Evet, MİSLİNA arkadaşımız bugüne kadar, o günden bugüne kadar okula gelmedi. Bugün yirmi bir Ekim iki bin on üç. Arkadaşımıza geçmiş olsun diliyoruz. Geçmiş olsun MİSLİNA tekrar. Allah sana acil şifalar versin. Kızım bir kalk bir yürü bakalım. Kalk da bir yürü. Yürü kızım şöyle kapıya doğru. MİSLİNA, gel kızım bana doğru. Yavaş. Allah'ım sana acil şifalar versin.